Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide 11. evde Oğlak Burcu'nun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. ASTROLOJİDE 11. evde Oğlak Burcu'nun bireysel etkileri. 11. evde Oğlak Burcu'nun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. ASTROLOJİDE 11. ev sosyal çevreyi, arkadaşlıkları, topluluk içindeki yerimizi, hayallerimizi ve geleceğe yönelik hedeflerimizi temsil eder. Bu ev aynı zamanda toplumsal statüye aidiyet duygusuna ve bireyin uzun vadeli projelerine de ışık tutar. 11. evde Oğlak Burcu'nun bulunması bireyin sosyal ilişkilerinde ciddi, mesafeli ve sorumluluk sahibi bir yaklaşım sergilendiğini gösterir. Oğlak Burcu Satürn tarafından yönetildiği için burada yer alan kişiler, arkadaş seçimlerinde titiz, uzun vadeli hedeflerine odaklı ve sosyal çevresinde disiplinlidir. Sosyal çevre ve arkadaşlıklar. 11. evde Oğlak Burcu olan bireylerin arkadaş çevresi genellikle dar ama sağlam temellere dayanır, kolay arkadaş edinmezler. Ancak birine güven duyduklarında bu dostluk yıllarca sürebilir. Bu kişiler sosyal ilişkilerinde mesafelidir ve duygusal yakınlığı zamanla geliştirirler, anlık ve yüzeysel dostluklardan hoşlanmazlar, arkadaş seçimlerinde disiplinli, güvenilir, çalışkan ve sorumluluk sahibi insanlara yönelirler. Çıkar odaklı sosyal çevrelerden uzak durmaya çalışsalar da, bazen iş veya kariyer hedefleri doğrultusunda bağlantılar kurabilirler. İnsanlarla olan etkileşimlerinde genellikle ciddi ve profesyonel bir duruş sergilerler, içine kapanık olmasalar da, çok fazla duygusal paylaşımda bulunmazlar, dostluklarını genellikle iş veya ortak projeler üzerinden geliştirirler. Sosyal çevrelerinde güvenilir bir figür olarak görülmelerine rağmen, bazen fazla mesafeli veya soğuk algılanabilirler, insanlara zamanla alışır ve yakınlaşırlar, ancak güven duymadıkları kişilere kapılarını açmazlar. Topluluk içindeki rol ve statü. 11. ev bireyin içinde bulunduğu grupları, dernekleri, organizasyonları ve sosyal yapıları temsil eder. Oğlak burcunun burada olması kişinin topluluk içinde otoriter, ciddi ve disiplinli bir figür olarak görüldüğünü gösterir. Birey toplumsal olaylara veya grup çalışmalarına dahil olduğunda genellikle yönetici pozisyonuna yükselir, organizasyonlarda düzen sağlayan, uzun vadeli stratejiler geliştiren bir karaktere sahiptir, sorumluluk almaktan çekinmez ve planlı bir şekilde ilerlemeyi tercih eder. Otoriter ve kuralcı tavırları nedeniyle bazı insanlar tarafından fazla katı ve mesafeli bulunabilir, ancak genellikle organizasyonların sağlam temellere oturmasını sağlayan bir kişi olarak görülür. Yönetimsel yetenekleri sayesinde bulunduğu toplulukta uzun vadeli başarılar elde edebilir.
Geleceğe yönelik hedefler ve hayaller. 11. ev kişinin ideallerini, uzun vadeli hedeflerini ve hayat amacı doğrultusunda ulaşmak istediği noktayı temsil eder. Oğlak burcunun burada olması bireyin hayallerinin somut, uygulanabilir ve gerçekçi olduğunu gösterir. Kendi geleceğini uzun vadeli planlar yaparak inşa eder, büyük hayaller peşinde koşmaktan ziyade zaman içinde adım adım başarıya ulaşmayı hedefler, sabırlı, disiplinli ve kararlı bir şekilde ilerleyerek maddi güvence, statü ve prestij kazanmaya odaklanır. Hedeflerine ulaşmak için çok çalışır ve karşısına çıkan zorluklara dayanıklıdır. Hayatta her şeyin zamanla ve emek verilerek kazanılacağına inanır. Kendi ideallerine ulaşmak için kararlı bir şekilde yol alır, kısa vadeli ve anlık heyecanlarla ilgilenmez. Hayatında garantili ve sağlam ilerlemeyi tercih ettiği için risk almaktan kaçınır, uzun vadeli projelerde yer almayı sever ve hedeflerini adım adım gerçekleştirmek ister. Toplumsal sorumluluk ve yardımseverlik. 11. ev aynı zamanda kişinin toplumsal bilinç seviyesini, sosyal yardımlaşma ve kolektif çalışmalara bakış açısını gösterir. Oğlak burcu burada bireyin yardımsever, ancak mantıklı ve sistemli bir şekilde hareket ettiğini gösterir. Duygusal nedenlerle yardım etmek yerine topluma katkı sağlamak için uzun vadeli ve kalıcı projeler geliştirme eğilimindedir. Sosyal sorumluluk projelerinde yer alabilir. Ancak bunu bireysel bir duygu tatmini olarak değil, daha çok sistemli ve düzenli bir işleyişin parçası olarak yapar. İnsanlara yardım ederken duygusal hareket etmek yerine mantık çerçevesinde yardım eder. Karşısındaki kişinin gerçekten çaba gösterdiğine ve desteği hak ettiğine inanması gerekir. Toplumun gelişmesi için eğitime, istihdama ve ekonomik kalkınmaya yönelik projeleri destekleyebilir. Sosyal sorumluluklarını bireysel gelişimiyle birleştirmeyi tercih eder. Yardım ettiği insanların gerçekten fayda sağlayabileceğini düşündüğü sürece onlara destek olur, ancak duygusal manipülasyonlara kapılmaz ve yardım ettiği kişilerin sorumluluklarını yerine getirdiğinden emin olmak ister. Grup çalışmaları ve organizasyonlar. 11. ev aynı zamanda grup çalışmaları, işbirlikleri ve kolektif projelerle ilişkilidir. Oğlak burcunun burada olması bireyin grup içinde sorumluluk alan, disiplin sağlayan ve yönetici pozisyonuna yükselen biri olduğunu gösterir. Takım çalışmaları içinde düzen kurmayı ve kuralları belirlemeyi sever, plansız programsız işlerden hoşlanmaz ve bir grup içinde bulunduğunda işlerin organize bir şekilde ilerlemesi için çaba gösterir. Birey genellikle profesyonel çevrelerde, akademik gruplarda, iş dünyasında veya politik organizasyonlarda bulunabilir. Sosyal topluluklar içinde yer alsa bile, bir süre sonra yönetici konumuna gelir. İnsanları motive etmek yerine sistemli bir şekilde yönlendirme konusunda başarılıdır. Bireyin sosyal ilişkilerinde iş odaklı düşünmesi bazen soğuk ve mesafeli algılanmasına sebep olabilir. Ancak uzun vadede güvenilir, disiplinli ve başarılı bir figür olarak tanınır. Finansal gelecek ve maddi konular. 11. ev bireyin gelecekte elde edeceği gelirleri, yatırımlarını ve maddi kazanımlarını da gösterir. Oğlak burcunun burada olması bireyin finansal konulara ciddi, planlı ve stratejik bir bakış açısıyla yaklaştığını gösterir.
Birey ani ve riskli yatırımlardan kaçınır, maddi başarıya uzun vadeli planlarla ulaşmayı hedefler, geleceğe yönelik finansal güvenceler oluşturmaktan yanadır, emeklilik, sigorta ve birikim konularına büyük önem verir. İş hayatında finansal konulara yönelik sağlam ve garantili adımlar atar, kendi geleceğini güvence altına almak için uzun vadeli yatırımlara odaklanır, kendi işini kurmak isteyebilir. Ancak bunu anlık bir karar olarak değil, uzun yıllar süren planlama sürecinden sonra yapar. Sonuç: 11. evde Oğlak Burcu'nun bulunması bireyin sosyal ilişkilerinde disiplinli, mesafeli ve sorumluluk sahibi olduğunu gösterir, arkadaş seçiminde titizdir ve dostlukları genellikle uzun vadeli olur. Toplum içinde otoriter bir figür olarak görülür ve genellikle organizasyonların düzenini sağlayan bir lider rolü üstlenir, geleceğe yönelik hedefleri gerçekçidir ve uzun vadeli başarıyı hedefler, sosyal sorumluluklarını sistemli ve mantıklı bir şekilde yerine getirir. Finansal konularda risk almayı sevmez ve geleceğini güvence altına almak için disiplinli adımlar atar, genel olarak uzun vadeli planlar yaparak sağlam ve istikrarlı bir hayat inşa etmeye odaklanır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.